Şehitlerimiz, özellikle vatanımız, bayrağımız, mukaddesatımız için şehit olanlar, İnşallah onlar bize haklarını helal etsin. İnşallah onların bize emanet bıraktığı manevi değerlere sahip çıkabilme bilinci Rabbim bizlere ihsan eylesin. Bu ayeti kerimede değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Müminlerden niceleri vardır ki Allah'a verdikleri sözü hayatları boyunca sadakatle bağlı kalırlar. Ve onlardan bazıları görevini tamamlamıştır. Diğerleri de beklemektedir. Asla ve asla verdikleri sözü değiştirmemişlerdir. Bugün burada toplanma dediğimiz فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ, görevini en güzel şekilde tamamlayıp şehadet şerbetini içen şehitlerimizden biri olan İsmail Haniye kardeşimizi dualarla inşallah yad etmek, Allah için namaza, Resulullah için salavata, cümle şehitlerimiz ve özellikle İsmail Haniye şehidimiz için gıyabi cenaze namazı kılmaya, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dahi bırakma ya Rabbi. Kahhar ismi şerifinle onları kahru perişan eyle ya Rabbi. Herdana havale ediyoruz. Eyyub aleyhisselam gibi inneme eşkü bessi ve husnü ilallah. Dağınıklığımızı, acziyetimizi sana havale ediyoruz. Ya Rabbi bizlerin yerine Aziz'in züntikam olan isminle mazlumların, şehitlerin, mağdurların intikamını o zalimlerden yeryüzünün görünen görünmez ordularıyla sen al ya Rabbi.
Senin rahmetine talibiz. Dualarımıza icabet buyur ya Rabbi. Rab olarak senden razıyız. Nebi olarak Hazreti Muhammed Mustafa'dan razıyız. Kitap olarak Kur'an-ı Kerim'den razıyız. Din olarak dini mübin İslam'dan razıyız. Sen de bizlerden razı oluver ya Rabbi. Razı olduğun bütün hayr-ı hasenatı, ibadat-ı taatı işlemeye cümlemizi muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere ikram-ı ihsan eyledin. Dini mübin İslam üzere bizleri şu dünyaya gönderdin. Son nefesimize kadar sana olan imanımızı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olan aşkımızı, bağlılığımızı, Kur'an-ı Kerim'e olan sadakatimizi günden güne ziyadeleştirerek muhafaza etmeyi bizlere ve nesillerimize ikram-ı ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in iki cihanda aziz olması ve selameti için, küffarın, siyonistlerin, zalimlerin kahru perişan olması için ve senin rızayı barin için. El Fatiha.
El Fatiha.